Kayle'da 6 oluyor, menzilin artıyor. 12'inde de artıyor. 16'da da artıyordu.
18, 16'da galiba zaten şey oluyorsun. Deli gibi bir şey oluyorsun herhalde.
14 Eylül 2025'ten merhaba. 3'e 3 Aram serisi. Takım arkadaşlarım 3'e 5 kastım kurmayı istemedi arkadaşlar. Takıma mal gelsin kaybedek dediler. <laughs>
Allah takımımıza kıtlama şeker geldi.
O çocuk bir kere daha gelmişti de bugün mü dün mü? Dün olabilir. Dün oynadık mı lan biz? Karşıda Shaco var, Talon var, Kai'Sa, Vayne, Nami.
Senle ben oynadık ya.
Derken sen baş.
Aykut'la CS oynuyoruz. Orada bile görev adamı falan çıkıyor. Yapılan görev çıkıyor. Orada bile Draken Sank oynuyor. Eski map geldi. Aşağıdayız.
Savaş kakıyorsun ha.
W can mı veriyor? Evet. E'si menzil.
Takımı şimdiden susturuyorum. Horo besledim.
Osurdum.
Şaka bak.
<laughs> Güzel info. Aa, ne yaptın?
Oyunun ilk hasarı. Dodge'layacağı yok.
Bölün ikinci el.
<laughs> Hiçbir şeye yaramayacak, can basacak şimdi adam.
<laughs> Manası bitecek basınca. Let's go.
Of, oyun ilk bizim takımın hasarı. Of, ikinci hasar geldi.
Karşı Kai'Sa AP kasmıyor lan.
Aa!
Oğlum karşı full AD'yken kasmıyor eşek ya.
<laughs> Senin tersin gelmiş.
Benim counter'ım adam.
<laughs> Harbiden şaka var gerçi orada. Senden kötü değil.
Yani şaka AP yapmış işte.
<laughs> Kutu var. Of, Gragas'ın play. Ne oluyor?
Lan ne oluyor? <laughs> Neydi lan? <laughs> Orospu çocuğu benden niye nefret ediyorsun? Amına
Sen bizi kandırdın ya.
Takım arkadaşlarımız çok güzel oynuyor. İyi ki 5v5 dedik. Aykut kutuya vurdu hemen pro olduğu için. Toros doşlayamadım. Bilerek yedim. Baitledim. Bak Vayne benim yediğim için öldü.
Ölmedi.
koyayım. Öldü.
Aykut ölmedi derken iyi çıkarken ağzından öldü. <laughs>
Aa, aa, kule vurmadı lan güzel.
Orada baloncu yemeseydim. Orada ısırmasaydım. Altı olayım da ulti atayım.
Ne oğlum?
Talon oynuyor bu oyunu ya.
Neden vurayım dedim.
Of. Dönüp dönüp kesiyoruz da çok iyi oluyor.
Güzel.
Canı az lan diyor, bir kişi giriyor mu?
Çıktı elimden ya.
Benim çar ne zaman vuruyor ya?
Hı?
Çar ne zaman vurmaya başlıyor?
Gragas geğiriği duyup duruyorum ya. Duyup duruyorum. Duyup duruyorum. <laughs> Seslendirmem nasıl? Beypazarı mı içti acaba seslendirme?
Ben flashladım, buradan kaçıyorum.
Can aldım.
Toros ayağını sallıyor.
Yo. <laughs> Ne oluyor lan o?
Real'de mi?
O ne alaka?
Seni Real'de görüyorum. Bitkinliği kafasına veriyor.
Ya, seni kurtardım.
A kadar.
Ben öldüm. Anasını.
<laughs> Aha gör.
Ben nereye öldüm bilmiyorum. Ay. Hadi kıtlama şeker. Ah lan.
Gragas geğirdi ya.
Oğlum bu çar ne ya? Benim çar şey sokağa çıkma yasağı başladı falan diyor.
Gelmiyor mu? Ha, polis kostümü ya.
Fethullahçı.
<laughs>
<laughs>
Can aldım.
Aykut'a can verdim. Aykut nasıl hızlı hızlı gidiyor.
<laughs>
Ben niye geliyorum ya sizde ne zaman?
Aykut boşu boşuna şuraya kadar yürüdü. Şurada kalabilirdi çünkü. <laughs> Ultimi nereye atayım?
Adamın üstüne.
Attım öldü. Gragas geğirme lütfen.
Evet arkadaş.
Gragas'a double atmayı nasıl?
Ha.
Tekledi çıktı.
Aa.
Takım 31. Lane yürüyor, lane ultisi.
Ya beni niye vuruyorsun ya?
Nami'nin ultisi yok. Şifa bastılar.
Ben de alacağım. Hehe.
Öyle bir ölmeme oynayacağım ki.
Hayır.
Ben buna nereye geldim ya? Yavşak tabii. Tüm bitkinliklerimi sana atacağım.
Benim çar dakika 40-50 arası çok güçlü galiba.
<laughs> Aynen. Az kaldı.
Ha? Ne yapıyor?
Bunlar niye bana sözlük yapmışlar böyle?
Simon.
Vayne yaşıyor bir tek. Shaco da doğmuş gerçi.
Amına koyacağım onu.
<laughs> Şimdi.
Hadi be, ölmedi Vayne.
Oo. Bunu koymuş lan.
İşte bu.
Gel.
Bombacı mülayim.
Ama ulti basmayacağım ya.
Nami ulti attı.
Neme verdim ultiyi. Ya Shaco. Helal. Oy Doge.
4. Can aldım 1 2 3.
Can alıyor.
<laughs> Kayısa W atacak. 3 2 1.
Güzel. Ah.
Nasıl vurmadı abi? Hı.
Aa. Oha.
Aykut'tan müthiş sıçra can almadı Aykut. Kendini suya attı.
Ya!
<laughs> Tepki mükemmel. Ha.
<laughs> Aykut 30 yıldır bu oyunu oynuyor, hala panik oluyor arkadaşlar.
Benim çar, benim çar niye vurmuyor ya?
Ben o kuleyi vermem lan.
Verdin.
Öldüm.
Verdim verdim.
Ben iki alayım.
Verdim verdim.
Ve iki bak.
Can alıyor.
Eh.
<laughs> Ben
Aa.
Amık şakosu ya. Bir tane pandik attı, götüm yanıyor şu.
Vurdum onu.
Aa! Ulti atıp yedim ya.
Tüm 13 saniye. Ora besliyorum. Besledim
Can aldım. Biri hayalet bastı. Toros çalıyor.
adamı.
Talona bak nasıl beni bekliyor köşede değil mi?
Oğlum bu ne lan? Biri oradan vuruyor, biri oradan vuruyor. Koç.
Talon beni bekliyor sadece.
Ölme lan.
<laughs> Aha bensiz geliyor.
Tamam. Beni kes. Beni kesti bu sefer de şerefsiz.
Orospu şakulu.
Aldım onu.
<laughs> Adam sadece Q'ya yatıp kaçıyor.
<laughs> Dans ediyor.
Bak bak orada dans ediyor. <laughs> Hamdi'nin teklifi isme bakar mısın?
<laughs> Akılsız.
Zuha yazmış alttan da deli ya. Nasıl kurtardım seni var ya farkında değilsin ama.
<laughs>
Adamın öldükten sonra hasarı geliyor ya.
Ulan bitkinlik yedim ne oluyor ya? Bastım şeyi.
Ne hızlı koşuyor lan bu? Ya bir de sıçrattı ya amına koyayım teklifi.
Oğlum niye attı lan? Şey deli lan bu.
Mental hasar veriyor. <laughs>
Kafayı yemiş.
Karşıda zırh kasan yok.
Bir şey söyleyeceğim buna ne çıkılıyor şimdi item? Bir AP mi çıkacağız?
Karışık ya. Azir gibi bu oluyor onun.
Hmm. Çünkü mahvolmuş kralın kılıcı da olabilir diyor. Aklın sonu falan diyor. <clears throat> Neyse aklın sonu çıkayım.
Bence aklın sonu daha iyi. Hmm.
Evet. Bir saldırı hızı birazcık daha çıkayım sonra Rabadon.
Ben de mahvolmuş alacaktım da vazgeçtim, tank yok.
Ultim var bu arada.
Yürüyor.
Girmedim girmedim öyle. Oradan adama şey sıkayım.
Şaka öldü.
Helal lan. <clears throat>
Böyle bende ya.
Ben ona bir şey deneyebilirim belki. Şöyle yapsam. Ah be.
<laughs> Evet.
Neyse tamam.
Aha.
Tutuştur attı ya.
<laughs> Tutuştur.
<laughs> Sokucu. Mental en güçlü adamı atıyor ya, sıkıntı yok.
Oğlum benim ultim ölümsüz ya.
<laughs> Of. Güzel. Gragas giriyor, Aykut devam ediyor.
Ben de geliyorum. Geldim.
Aykut olduğu yerde duruyor.
Aa! Ama şeker öldü galiba. Vurdum da.
Ya burada. <laughs> Ya amına kodumu çocuğu.
<laughs> Aa Penta. Aykut Penta. Lan koş. Penta. Kandırdım, öleceğim şimdi.
Amına koydum. Şerefsiz.
Ölmüyor ya. Kefaret almış Nami Pro.
Ben bir 90 gold beklesem mantıklı olur mu ya?
Olur olur.
Zaten şu an savaş da yok. Bu sefer kostümü gibi mi lan? Gelişiyor mu?
Tipi değişiyor olabilir.
Anahtar manahtar sanki değişti. Bekleyin oğlum, 16 olmama çok az kaldı, bekleyin.
FF verdiremeyiz ya. <clears throat> Talon 14 kill. Talon girecek.
Ya.
Oo.
Uyumuyorlar zaten hepsine de. Şaka ulti attı. Kayısı ultiyle girebilir Gragas'a.
Report ya sana bir daha araya basarsan.
<laughs> Oh, let's go. Vayne'e vurma. <laughs>
Tamam.
Talon geldi. Kyle arkada kaldı. Kyle'ın arkasında şaka var. Şakadan yedi. O sırada Talon vuruyor.
Aa,
Aa.
basamadım gene.
<laughs> Tepki. Aykut'un tepkisi mi, Toros'un tepkisi mi?
Ha.
Aa. Aykut 13 kill.
Beni çekiyor musun? Beni çekiyor musun?
Çekiyorum. <laughs> Of. <laughs> Aykut taramalıyı çevirdi hemen şakanın peşine. <laughs> Ulti
Yok lan ona taramadım ki.
fake'ine taramadın işte. Çevirdim diyor.
Efendim anne. Olur.
Siktir git.
Talon girdi.
Ulti vereceğim demedi, o yüzden kaybettik.
Verdim. La ben neye öldüm?
Toros niye demedi?
Ya işte.
Neyi? Ulti vereceğim mi?
<laughs>
Çok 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 hızlı gelişti her şey.
Evet demedin o yüzden.
Oo. 40 yıldır şu oyunu oynuyorum, çok hızlı gelişti.
Düşün bak parmaklarım ağzımdan daha hızlı. Parmaklarım ağzımdan daha.
Tetvar.
<laughs>
Hem LoL'de hem yatakta söylenecek bir söz söylüyor.
Geliyor geliyor adam geliyor.
Şako gel buraya, bitkinlik atacağım sana orospu çocuğu. Fake'ini attım onu.
Oğlum şaka çok komik oynuyor ya.
<laughs>
Ben penta atabiliyor muyum? Bu levelde 16 oldum.
Oo var direkt penta. Eritirsin hızlı hızlı. Guinson çalıştığı an öldü hepsi.
Dominik mi bombardıman mı arkadaşlar?
Toros girdi, Nami'yi çıkardı ilk. Stun yedi.
Ya oğlum ne çıktı? <laughs> Direkt adamın neyisi kafama geldi lan.
<laughs>
Ne güzel saklamıştım.
Dominik mi bombardıman mı?
Dominik Dominik. Dominik Toretto.
Dominic Toretto. Oo.
İlk ben yapmaya.
No.
Ağzınızda oluyor.
Adamlar adamlar espritüel.
<laughs>
That was she said.
<laughs>
İnhibitörümüz gidiyor, oyun döndü arkadaşlar.
Kazandık kazandık ya. <laughs> Hamdi'nin teklifini kesin artık Hamdi Bey. Ultim geldi sayılmakta. Şerefsize bak.
Kovalıyor herkes. Nami'den bir ulti. Koşuyorum.
Ben çok korkusuzca geliyorum.
Ne oldu lan öyle? Talon doğdu ya.
Adam ittirdi beni ya. Ultim de gitti. Ah Şako burada.
Öldü Şako.
Vatan haini Şako. Ya yine durdu durdu oradan beni kesti şerefsiz.
<laughs> Sapık gameplay.
Yemin ediyorum delirtecek beni ya.
Talon'un kartopu yok.
O ne lan? <laughs> Göbek havada kaldı. Oy.
Gragas girecek gibi. Aykut'la koşuyoruz. Kartopu yeme Aykut. Talon'un geldi kartopu.
Sen geriye say. Aykut öldü.
3, 2, 1. Gerçekleşiyor derken.
Helal.
Biri geldi, biri geldi. İki kişi gelmiş. Şaka öldü yine gelir gelmez. Talon'un kartopu yok. Biri garip bir sıçrattı. Gereksizdi. Aykut Kayısı WC7. Kayısı ulti atabilir. Atmadı. Gragas giriyor. Toros giriyor. Toros'a giriyorum. Çat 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 çat.
Ya of ya. Bu adam sürekli beni eyle dışarı atıyor ya.
Kuleye vuruyorum. Kule bana vuruyor. Ouch.
Tamam şimdi.
Aykut ben de sağ kuleye vuruyor. Aha. Kim o? Kovalamayacağım onu.
Tamam güzel.
Kovalayacağım ya da piçlik olsun.
<laughs> Shaco Aykut'a yine bela olacak galiba. Aha hadi Aykut. Ha,
Lan buymuş ya.
Ay aman.
fake'iymiş lan. Tam güçlendim, oyun bitti ya. Ben hiçbir şey anlamadım. Rabadon bitti.
<laughs>
<laughs> Tutturdum hepsini, hero farkı.
<laughs> Aha. Ah lan.
Of. Karşı bezdeyken adam düz vurdu lan.
Vurmasın.
İşte bu.
Taşıdım arkadaşlar eşlik ettiğiniz için.